1571 yılı Akdeniz'in derin maviliklerinin kanla buluştuğu bir dönüm noktasıydı. Osmanlı'nın ihtişamlı donanması zaferle mühürlenmiş geçmişini arkasına alarak İnebahtı Körfezi'ne doğru yelken açtı. Doğu Akdeniz'i saran Osmanlı gücü Kıbrıs'ın fethiyle doruk noktasına ulaşmıştı. Ancak Batı'nın cevabı gecikmedi. Papa 5. Pius'un önderliğinde kurulan Kutsalİttifak Avrupa'nın öfkesini Osmanlı'ya yönlendirdi. İspanya'dan Venedik'e kadar birçok güç bu büyük hesaplaşmada aynı safta birleşti. İnebahtı Körfezi'nde başlayan savaş bir gün boyunca denizi ateş ve ölümle sardı. Kaptanı Derya Müezzinzade Ali Paşa'nın komutasındaki OsmanlıDonanması Avrupa'nın birleşik kuvvetleri karşısında direndi. Ancak gökyüzü karardıkça Osmanlı'nın kadırgaları da birer birer karanlığa gömüldü. Yakılan gemilerin dumanı Akdeniz'in ufkunu siyaha boyadı. Osmanlı'nın yenilmez olduğu miti bu savaşla ilk kez sorgulandı. Ancak İnebahtı sadece bir yenilgi değil, aynı zamanda Osmanlı'nın gücünü yeniden ayağa kaldırmak için bir meydan okuma oldu.